Arkadaşlar Esmanur şimdi girdi içeriye, okuldan geldi. Ee, biliyorsunuz bugün büyük bir deprem oldu. Hepimizi çok korkuttu. Birçoğunuz da muhtemelen okuldaydınız. Esmuş'um da şimdi içeriye girdi. Girer girmez bana sarıldı. Aslında depremi hissetmemişler ama bayağı korkmuş, tedirgin olmuş. Ee, şimdi anlatacak bize neler yaşadığını.
Şimdi biz dersteydik, tamam mı? Ondan sonra ders ders işliyorduk normal. Sonra bir tane öğretmen geldi, böyle kapıları takır takır açıyordu, çıkın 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 diye. Sonra işte biz çıkıyorduk, sınıfın ortasında toplanmıştık. Eskiden şimşek çarpmıştı ve okul sallanmıştı. Benim arkadaşımın aklına o gelmiş çünkü ben o zaman ağlamıştım. Sonra yine korkmayayım diye hemen benim elimi tuttu, dışarı çıktık.
Hı hı.
Ondan sonra e, bahçe kapısında, içerideki bahçe kapısında benim başım dönmeye başladı. Dışarı çıktık, çember oluşturduk.
Neden başın döndü?
Bilmiyorum, başım döndü.
Korktun herhalde, tedirgin oldun muhtemelen.
İşte diğer arkadaşlar, bir tane arkadaşım daha vardı, midesi bulanmış, onun da başı dönmüş. İşte ondan sonra dışarı çıktık, çember oluşturduk.
Hmm. Hı hı.
Tamam mı? Ben titriyordum. Tüm herkes, yani bizim sınıftan bazı kişiler ağladı.
Hı hı.
İşte herkes ailesini falan düşündü. Bazı kişiler okulda kardeşini falan düşündü.
Hı hı.
İşte öyle ağladılar.
Hepinizin aklına ailesi mi geldi?
Benim de.
Annem, benim de aklıma hemen sen geldin, ablaların geldi. Bir de ben evde yan, ya- yalnız değildim. Meryem abla vardı yardımcı. Onun yanına hemen gittim korkacağını tahmin ettiğim için. Ben de balkondaydım bu arada. Ondan sonra Meryem abla tedirgin oldu. Bayağı bir korktu. Ondan sonra bir şey olmaz dedim. Şimdi durur, sakinleşir. Bu arada kapı çaldı. Azra da geldi. Böyle arkadaşlar.
Anne gel.
Annem, aa. Tamam hadi birlikte gidelim. Şimdi artık her zaman böyle mi yapacaksın her şeye? Bir şey yok aa.
Gel.
Tedirgin olma.
Gel.
Böyle arkadaşlar artık biz bir hafta on gün falan böyle korkacağız. Korkuyla yaşayacağız.
Abla.